Oh, çok şükür yarabbim.
Selam arkadaşlar. Bugün bugün Unranked maçların dördüncü maçındayız. Karşımızda Qiyana var ve adamın serisinin son maçı. Hemen istatistiklere bakalım. Evet, adam kazanırsa golda çıkacak. Gangplank'in de son maçı. Yani çok sağlam oynayacaklardır. Son damlasına kadar kanının.
Not you, not you, and not you. I am king. Me!
Ama bak karşıdaki çoğu kişinin solo Q'su plat.
Ha, solo Q'ları plat mı? Aynen, plat iki, plat bir, plat dört.
Oğlum senin şimdi yerleştirme maçların değil mi bu?
Aynen.
Benim de bu arada, seninle aynı gidiyoruz şu an.
Allah.
Ama ben gold'um kardeşim.
Ondan öyle geliyor işte zaten. Ben, Şimdi ilk item ne alsam onu düşünüyorum.
Ben demirdim anasını.
Beyler.
Hayır ya.
Flash'ını alın o çocuğum, içeri atlamış.
Adam modemi söktü götürüyor.
Adam. Yere atladı adam, modemi söktü götürdü harbi. <laughs> Olsun, sağlam hasar verdik. Oğlum şimdi kendimizi yukarı çekelim. Başlasın. Evet beyler, ülkücü hareket var karşımızda.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız.
<laughs> Harekete bak.
Ne abi, ülkücü mü bunlar?
Sevmediğim bir karakter.
Sevme, sevme.
Ama görecek. Oğlum hareket yapma lan.
Ben kimseyi sevmedim.
Şimdi hop farmı da aldım. Alım, alamadım.
Sen gideli her şey.
Neyse biz farmları atalım, oradan adamı sekecek zaten.
O muhada başı yarıldı.
Bir üçe kadar sıkıntıdayız. Şu an üstüme atlayabilir, kaçacağım baba direkt.
Çıkıs, direkt geri vites a**ına koyayım.
Yapabileceğim hiçbir şey yok.
Birazdan ona e, dönme yapabiliriz.
Ya en fazla yapacağımız şey olacak. Elektriği patlatıp kaçmak olacak. At skinini, güzel attın, eyvallah.
Teşekkür ederim, o sizin güzelliğiniz.
Eşen.
Söylediğini anlamadık.
Şimdi bak işte ben de bunu sevmiyorum, anladın?
Ben de buna tutuluyorum, buyur.
Muhabbete bak kaç.
Ne oluyor lan?
Ananı s**erim ama ha.
Kim lan bu?
Vurma lan kapıyı. Aa. <laughs>
Çok korktum bir anda.
Korktum bu sefer, sağlam korktum. Kardeşim geldin mi?
Geldim, kör müsün?
Kardeşim.
Gelsene ya.
Haber vereydin. Gelmiyor yardan haber.
İkimiz kavga ederdik.
Buna bir şey yapamayız söyleyeyim.
La sus yalancı, yalan söyleme.
Ama öyle yaptığı için oynarım, nasıl oynayayım kanka?
Oyna lan.
En fazla şu olur, o da ben de öldüm. Aa kuleye öldüm, okey.
Burnunun sümüğünü yiyen pezevenk.
Okey.
Tamam, word word bak.
Work, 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 work.
Word oldu işte şu an.
Ya şu an okey ama aynen. Adam seni fark etti bu arada. Benden önce fark etti. O an şey bit geldiği için kulağım sağa döndü.
Yalancı s**yorlar ya.
Kardeşim geldim, söyle söyle. Bana bir şey olunca söyle. Geldim.
O gün O gün.
Kanka söylemiyorum ki ya şey okuyorum o arada.
Bu adam senin arkadaşın ya, kankan bu adam senin ya.
Beyler bayanlar, dakika üçte video şu an hoşunuza gidiyorsa rica ediyorum beğenmeyi unutmayalım. Telefonda bir kere ekrana tıklarsanız solda like çıkıyormuş. Abone olduğunuzu kontrol edebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler herkese. on beş bin like diyelim. Ama adamın bak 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 şekil şukul yapıyor bana ya.
Bak hele bak ibneye bak.
Oğlum bak bana şekil Ay, biliyorum biliyorum üst taraftaydı en son.
Abi.
Ananla karşılıklı kazak öreyim lan. İlmek atayım anana ibnenin çocuğu.
G P de yok.
Tamam, hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok.
Benim
Millet bozanlarız oğlum biz. Seni golda çıkarmayacağım oğlum, bekle sen. Şu an level farkı var aramızda.
Bekle seni.
Yapacak bir şey yok ana, bir tane potlarımızı içelim, şunu ikiye alayım. Şu an girdiğim her trade'i kaybederim ya.
Bir dakika bekle.
Geldin mi erkek?
Kazık bendeymiş gençler.
Adam modemi söktü götürüyor.
Gençler bir şey var mı beşler? Ateş altındayım, yardım edin. Gençler destek var mı? Ben gider kuleye ölürüm baba.
Ulan biz ölmeyi çoktan göze aldık da.
Yani en kötüsü gider kuleye ölürüm. Başka da bir şey gelmez zaten elimden şu an. Bu da geliyor, zaman kaybı, okey.
Tek gözlü ibneye bak, beni kovalıyor.
Flash yoktur herhalde.
Oğlum sen sapık mısın? Benden sana ne olur ya?
Bay bay.
Yapma yapma s**erim.
Bay bay. Aynen moruk. Kha'Zix'in flash'ı yok. Bunun da flash'ı yok büyük ihtimal. Zor olacak. Alihan'ın kill alması lazım diyor. Ha Alihan sıfır iki oynuyorsun.
Sus! Sus! Kardeşim gelmedin.
Gelmedin. Söyledin. Şu adamla kapışacak düzeye geleyim.
Götünüz yetmiyor mu lan? He, gücünüz yetmiyor tabii.
Kanka totem motem varsa oraya sallasana bir tane.
Nereye? Yok.
Adam altı oldu moruk. Ben kaçıyorum.
Kaç a**ına koyayım kaç.
Adam altı olduysa ben de gidiyorum.
Dorar. Ben hala altı olamadım anasını satayım.
Normal canım şimdi.
Kule ölmekten.
Bu benim kaderim. Bu benim kaderim.
Koridorun bana itmesine izin veriyorum.
Niye lan?
Yani şu an atlayamam, hiçbir şey yapamam. Bekliyorum sadece.
Ne oldu lan yavşak? Ne çok seviyorsunuz oğlum atlamayı zıplamayı. Alırım aklınızı alırım. Biz semt çocuğuyuz yavrum.
Ben de geliyorum. Bu adam da geliyor. Twitch de geliyor. Hadi oynayalım orayı.
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Tamam. Geldim. Olay dağıldı. Aha oyna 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 oyna.
Dağılmadı dağılmadı.
Oyna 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 oyna. Devam devam devam. Oğlum devam. Aa.
Dikkat edin.
Kenan Kenan Kenan.
Abi Qiyana Qiyana Qiyana.
Oh kes yap kes bak vurun vurun.
Allah sattı kanka orayı.
Çok kötü. Çok çok kötü.
Hani ben başta geri çıktığın için ben geri çıktım.
Benim arkamda bana yardım edecek adam görmeliyim.
Normalde girecektim ben oraya.
Tabii efendim. Taşak geçiyor benimle.
Oy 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 çok gerideyiz şu an.
Hadi herkes fokus olsun.
E, gerideyiz oğlum, biz öndeyiz beş beş.
Ben gerideyim oğlum.
Fight'ta var ya, Malphite bir ulti sonra biz taramayı başladık.
Tabii efendim.
Alihan ne zaman altı oluyorsun Alihan? Gel bana gank at.
Ben de altı olmaya çalışıyorum biliyor musun?
Şu an benim skorum bir sıfır gibi düşünebilirsiniz ya. Ölmedim yani sonuç olarak. Yapıştırın beyler, mükemmelsiniz. Şu ana bezde haberiniz olsun.
Bir tane farm alacağım sadece kardeşim.
Tamam al kanka çabuk. Benim de X P'm yok ha.
Helal et. Allah belanı versin.
Ben de X P gerideyim.
Öldürdüm.
Kardeşim geliyorum bota. Biraz oyalayın. Qiyana da yok. Bak Qiyana da geliyor.
Değil.
Bota geliyorum bota. Şş. Oynasanıza botu. Ben yerimi aldım. Şş, ben yerimi aldım. Keser miyim lan bunları? beş leveller ha.
Yok ondan dedim zaten.
Oo bayağı kaybetti la bu.
Bir de adamın blue'su var. Blue'sunu keser şimdi ormanda girip.
Öldü lan, öldü lan. Gel aşkım sen de gel. Hoş geldin balım. B R S Bambi. Bambi Bambi.
Gel
tamam tamam.
Gel,
Kha'Zix geliyorsa gelin bana.
Sen gir, ben geliyorum.
Tamam mükemmelsiniz. Devam devam devam. Devam, sıkıntı yok. Oyna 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 oyna. Tut, tut, tut.
Ben sattım seni aga.
Çok güzelsin adamım. Tamam. Ya ölmez o Sara.
Şuna bak şuna şuna.
Ona dikkat.
Şu an şu an ölmem.
Devam edin devam edin devam edin. Gir içime. Vur oğlum vur vur vur. Kaç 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 kaç. Tamam burayı temizledik. Bak, güzel toparladık şu an.
Zaten öndeydik, geri değildik ki.
Ben ben.
Oyun bizde bizde.
Ben ben.
Ben burada necim le?
Şimdi item bitmiyor. O zaman ayakkabı bitirek. Yapacak bir şey yok, devam. Alyan hariç şu an herkes okey bence.
Oo, neyse sakin olacağım, sinirlenmeyeceğim.
Lan ben de okeyim.
Görüyorsun beni mi bro?
Şu an menzilde değil.
Menzile girer artık.
Hala değil. Şimdi girdi.
Nasıl değil lan, nasıl oldu oğlum o?
Geldim.
Ey maşallah yavrularım benim. Ne yaptınız oğlum adama?
Ne yaptın sen yeğen ya? Bana koydum onu.
Level olarak benden üstün adam ya. Bir lan plate kastım. Ne yapıyorsunuz orada? Aha şey geldi buraya.
Manita geliyor a**ına koyayım.
Benim manita geldi. Ben bitti mi bitmiyor. Bota geliyorum lan, para lazım bana. Bulmuşsunuz M R S Bambi var karşıda, çatır çutur kesiyor adamı. Geldim. Aa, aa, aa. Kha'Zix'i gördün, ben kaçıyorum.
Ben de geliyorum. Geliyorum.
Gel. Gel. Bulmuş Bambi'yi.
Malphite'ın ultisi var mı?
Malphite'ın ultisi yapıştır Malphite.
Oğlum az yavaş oynama geliyor.
At arkaya kardeşim benim, mükemmelsin be. Eskil mi sıfırlansın? Aa nasıl sende kaldı lan o? Nasıl sende kaldı lan o? üçte üç.
Evet, evet.
Zınk. Olay budur ya, bitmiştir baba. O size ejderhalı ben dönüş yapıyorum. Ya he, altımda şort var. Ne olacak oğlum, pantolon mu giyeceğim bir de altıma? Baba ben şimdi şununla kapışsam drakları var, ayakkabıyı bir direnci almış derken.
Yavaş gel a**ına korum senin bak.
Gördün, gördün, pasife yaklaşamıyor.
Çekiniyorsun benden değil mi?
Gördün.
FETÖ'cü gibi gördüm sizi.
Ben burada iniyorum. Helal.
Gel kardeşim orada in.
Ha buradalar.
Otobüs mü lan bu?
Hadi be oradan be.
La hareket edemiyorum öyle de la.
Gel gel, seninki birazdan perte çıkacak. Gel kucağa gel.
Hepsini diyecektiniz, pert demeyecektiniz.
Bırakın.
Orada.
Oo. Halime bak. Müziği alayım.
Ne öldüm lan burada ben, ogün Demirci nasıl öleceğim lan? Bırak bırak, bakmıyorum ya.
E'ye vermen lazım.
Tamam tamam aynen, sıkıntı orada. Şunu aldır. Lan asist alaydım da şey gelseydi. Fırlansaydı. Geldim geldim geldim. Ah!
Tanklıyorum abi.
Tanklı abi, yapıştır. Gidemedim, yakalandım.
Oğlum, Ne yapıyorsunuz la adamlara?
Biraz fentezi oldu. Devam. Buldunuz Bambi'yi, kesin böyle anasını.
Kesiyorsun aslında.
Topu keselim mi?
Buldum Bambi'yi. Kazık söyle mi? Kazık gel, bir şey yapamaz şu an. O ne lan? Kaçın oğlum kaçın. Ben kaçtım, Allah'a emanet, bay bay. O ne? Gel. Ver bana bir şey. Buldum Bambi'yi. Bambi'yi gördüm, geliyorum.
Derdin ne oğlum? Biz senin ananı mı kaçırdık? Bacını mı kaçırdık?
Ölürüm ben burada ha.
Bambi.
Gel bana, bana gir, bana gir. Gir bana gir, koruyayım seni, gir. Lan buradayım buradayım.
<laughs> W'si yoktu. <laughs>
Bir şey demiyorum sana Ünsal.
Ultim var ha.
O ne lan?
Hop.
Oğlum o base'e mi gidiyor lan?
Kardeşim komik montaj çıksın.
İnşallah gittiğimde öldürmez beni orada. Dur kaçayım sola. Eee?
Dalayım mı?
Ulti
Dalayım mı dedin, daldın direkt moruk, bir bekleseydin. Ha ben şeye takıldım. Penta! Kule niye bende?
Şaru var ya Şaru.
Kule niye bende?
Sen var ya.
Baba dalayım mı? Bekle dalak. Doğan ne alaka lan?
Aynen kanka.
Doğan yazdı adam. Doğan kim lan? Aramızda Doğan var mı? Ha senin kuzen var ya kolsuz diyor. <laughs> Niye öyle diyorsun lan? Ha? Bambi alacağım inşallah. Üzülme efekti bu mu?
He.
Aa vuruyor vuruyor, alacak alacak. Hop selamünaleyküm Doğan. Öcünü aldım kardeşim. Kaçaman kaçaman. Gel buraya. Thank you. Hadi baron al oğlum.
Beni beni.
Geliyorum. Biraz ölürmüş gibi yap.
Nasıl sattım oğlum?
Ölürmüş gibi yap. Ölürmüş gibi yap.
Ölmüş gibi yapıyorum ben işte.
Tamam ben yapıyorum şu an.
Zıng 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 zıng. Tertemiz. Kaç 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 kaç.
Lan lan lan.
<laughs> Kaldım mı orada lan ha?
Yumi'yi de aldı bir de.
Alırım. Alırım. Geliyorum.
Gel gel keseriz lan gel.
Geliyorum. Ölüyormuş gibi yap. Öyle yer miyim lan onu ben ha?
Aha seni görüyormuş galiba.
Öyle yer miyim lan onu ben? Kaç. Siz baron alın, şimdi ben action'a dalıyorum. Ve penta atıp geliyorum. Biliyorsun da bak izle şimdi.
Birazdan ölüm haberini duyarız.
İzle izle. Bambi'yi buldunuz tabi. Kesin anasını satayım. Bak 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 bak. Terminator Katarina. Var mı başka? Nerede?
Beni base'e götürdü ya.
Ananı satayım. <laughs> Gelme lan gelme gelme. Tamam dönüş, bu kadar action yeter. Yo bu sefer pentayı ben atıyorum lan.
Hak etmiyor birader.
Bambi'yi buldunuz. At Bambi bana Q at Bambi.
Beni bekle. Beni bekle.
Bambi bana Q at. Bambi. Ya Bambi Bambi.
Helal lan.
Q atsa yeti yakalayacağım ya.
Öl lan. Öl bakayım sen. Hani?
Durun lan. Durun lan ölü.
Niye giriyorsun lan cehennemin etinden?
Lan. Hop. Üstünden atladım. Zıng.
Dur ben şunları.
Zıng. Ananı satayım.
Ya Allah.
Oğlum bu adam çok vuruyor ha. Kibinle vuruyor hayvan. Bomba bomba da patlatmadı ki üstümde. Garip. Ama bak Gangplank. Bir Gangplank hak etti şu an golda çıkmayı ama yapacak bir şey yok beyler. Seri maçı gitti adam. Grenade ekibi gene kazandı. Şimdi istatistiklere bakıyoruz. Oyun sonu tablomuza geçelim. Biz şu an geçerken de biz şu...
En çok vurmuş.
Biz şu an geçerken de video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip aşağıdan abone olmayı unutmayın. kırk L P daha geldi. Kaç olduk? seksen sekiz L P olduk. Hemen detaylı istatistikler. Hasarlar. Twitch'e bekliyorum. Şu an canlı yayındayız. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.